Yasemin bir şey soracağım ben sana. Hmm. Sen böyle dediğine göre kesin benim böyle sinirleneceğim bir şey soracaksın. Sor. Ne alakası var ya? <laughs> Oğlum sen hikayeye böyle bodoslama giriyorsun. Şimdi girmediğine göre bir şey var. Anlat bakayım ne var? Şirin. Hı. Sen merak mı ettin Şirin'i? Saçmalama kızım ne alakası? <laughs> Niye? Güzel kız. Zeki. E yakında doktor da olacak. Sen beni mi kıskandın? <laughs> Niye kıskanayım ben seni? Ya? <laughs> Kıskandım lan ne var? Kıskanabilirim, kadınım ben. Kıskanabilirim. Kıskanç bir kadın Tekrar etmesene şunu. Cık, ne kadar kalacak şimdi burada? Allah Allah ne bileyim. Ankara'da okulu var herhalde gider birkaç güne. Hani Yasemin şimdi bir yandan Üzeyir amca bir yandan Şirin bana bir dallaklık geldi artık. Ne diyorsun oğlum sen? Birisi kuzenin birisi babam. Hayır fazla geldiysek toplanıp gidelim yani. Onu mu diyorum ben Yasemin? Kız dün kafamı yardı bugün evi yaktı. Ha, kazaydı onlar. E, tamam bu kazalar öyle devam edecekse, yeniden bir hayat sigortası falan başlatayım ben. Ha. <laughs> Hayır yani Üzeyir amcanın başımın üstünde yeri var. Seviyoruz adamı falan filan da. Ya sevmiyor bu adam beni. Niye sevmiyor senin baban beni? Beni niye sevmiyor benim baban ya? Ay abartma sen. Niye abartma? E, adam geldi. Şimdi yaşlı adam anlıyorum. Demir'i çeliğe benzetti. Bana çelik diyor. Tamam. Dedim ki adım Demir. Olsun diyor. Ben çeliği daha çok sevdim. Çelik değil ya. Ya bu ülkede bir tane çelik var. O da ateştedir, ateşte. Ay. <gülüyor> <gülüyor> Anneciğim, Aa, ya babacığım sen hala çay mı içiyorsun? Ya Allah aşkına ya! Ha, Demir de gelmiş. Nedret <laughs> <laughs> ver bakayım şu kutuyu. Ya Üzeyir amca Allah aşkına ne gereği vardı evde? Yani vallahi mahcup olurum ben şimdi böyle olur mu? Uzak Ben bakalım. Ne ben şey yapacağım? Rahat mı? Güzel <laughs> mi? Güzel güzel. <gülüyor> yani sanki bir tık sıkılabilir gibi sanki ama çok güzel Üzeyir amca. Ben hemen bakayım gelim. çok güzel ama çok güzel. Bizim saat. Kızım elimiz boş mu gelseydik? Eh bu kadarını da yapalım bari. Zaten hiçbir şey yapamadık. <laughs> ne gerek vardı ya? Kızım ateşle ebatları aynı. Onun kolunu olursa ateşin de kolunu olur diye düşündüm ben. damada bir saat takmadı demesinler. Dedirtmeyiz. Güzel oldu. Bunu da seçmekle çok iyi yapmışız başta. Benim eksikler vardı. ve onları alıp geleyim hemen. Hani. Güzel değil mi? Demir Bey'e ayıp mı oldu? Keşke ona da bir tane alsaydık. Ne münasebet canım. Damat saati bu. Demir dur. Ya Demir dursana. Hadi <laughs> dursana. Ne demir ya? Çelik, ben niye duruyorum burada? Benim benim durmalık bir mevzum var mı burada? Yok. Ya yemin ediyorum öyle saatten falan haberim yoktu benim. Ya kızım ne saati? Bana ne saatten? Saatte değilim ben ya. Ne saatindeyim ben? Ben bu olayı külliyen karşıyım Yasemin. istemiyorum. Ya sanki bilmiyormuşsun gibi. Ya biliyorum. Bilmiyormuşum gibi bir şey Biliyorum. <laughs> Ama bak Yasemin şöyle bir şey var. Yani nereye gidecek bu olayın sonu? ne, ne yapacağız biz? Ne olacak sonunda? Ya Tamam saçma oldu saat falan biliyorum. Ama sen de yani bilmiyormuş gibi davran durma artık ya Ya biliyorum biliyorum bil, ama kendime yediremiyorum ya. Sen ne zaman bir <laughs> Aa ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya nasıl? Hayırdır? Şimdi isteme var ya dükkanda hani bir şeyler tertip edelim hazırlayalım bunun detaylarını konuşuyorduk. Ben vazgeçtim ya. Sen yapma hiçbir şey. Bak canım açarız bir mantacık. Olur mu öyle ikramsız? Gerek yok, gerek yok. Sen hiç zahmet etme kardeşim. Zaten göstermek bir şey biliyorsun. Biz hallederiz. Hallediyorsunuz oğlum. Hadi gel sen benimle. Nereye? Ha, berbere. Gerek var mı ya? <laughs> ne güzel çocuk işte duruyor öyle. İyi. Bir şey soracağım, siz bunu niye böyle oldu bittiye getiriyorsunuz? Ha? Niye öyle yaptınız? Evet, kısak mı? Olur mu böyle saçmaştanlık? Hani uçlarından aldırılır en azından. Ya abi gerek yok. Biz bunu yapmadık mı düğünde? Yaptık. O kadar hazırlandık takımlar falan giydik. Gayet de güzel oldu. Tamam işte. Ya onunla bu aynı şey mi canım? Allah Allah. Hadi sen düş peşime bir. Be. Abiciğim ben... Oğlum biraz büyük söz dinle ya. Gel benimle. Gel. E, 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 e. e. Aa! Niye böyle ne? Sorunlu mu? Sorunlu. Atarlı giderli böyle bir saati bir saatini tutmuyor. Manyağın teki işte. Sen bakma ona boş ver. Öyle, boş verelim bakalım. Şey, ee... Sü. Süheyla. Ha, Süheyla dedi ki, e, Yasemin dedi şimdi öyle paçoz gibi çıkmasın istemedi dedi. Gelsin ben onu bir çeki düzen vereyim dedi ki... ...kadın haklı, sen kesin böyle çıkarsın. Hayır. Ya saçmalama kızım, ona kalsa o bana gelin başı falan yapar. Ben istemiyorum Sa öyle şey, ne gerek var ya? Ben, ben halledeceğim Hayır. onu beraber. Hayatta olma, sen de de tarzı durur, Hadi Hadi kızım. benim Tanrı'ya şöyle mi çıkacaksın ya?